Hadi bakalım kızlar, gidiyoruz. Damlara gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi benim kızlarım. Beyaz kızlarım, kara kızlarım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biraz sonra koç katım işlemlerimiz başlayacak. Onun için altı tane koç seçmemiz lazım. Koçları almaya geldik. Ondan sonra da koç katıma gideceğiz. Hadi hep beraber seçelim. Al.
bin yüz elli sekiz. Kaç? bin yüz elli sekiz. Yok abi, koçta değil mi? Koçta değil mi?
Tamam abi, hemen gönder. Bu hevesli bu arkadaş. Adam gelmiş el ayak öpüyor. Abi diyor, bak diyor.
Biz de buradayız.
Birinci adayımız belli oldu. Kendi kendini seçti. Evet, ikinci talihli aday. Bakalım kim olacak. Al gitsin on bir ya. on bir güzel.
bin yüz altmış dört.
on bir sırt numara. on bir değil mi onun sırt numarası?
bin yüz altmış dört yok. Gidiyor.
Yok değil mi?
Yok.
Tamam, ikinci aday da belli oldu. Haydi bakalım.
Koçtan çıkanlar yok. Kapıyı aç.
Tamam. Şu kim? altı da sekiz de bir öncekinde vardı değil mi? Bunda yoktu. Hürkan.
sekiz yüz kırk dokuz. sekiz yüz kırk dokuz.
Bu sekiz numara. sekiz numara koçumuzda.
Yine dört tane daha seç.
O gençlerden götürelim bu sefer biraz. Hiç çalışmadı onlar. Bir tane götürelim bu sefer. Sen numaralarını da yaz bunların.
Tırnaklarını keserken abi kulak küpelerini falan hepsini alacağım.
Tamam. Ama tırnaklarını da pek kesilecek tırnaklı daha çıkmadı sanki. Yeni mi onun? Eski mi? Uf, fena süslüler lan.
Yok, gider.
Kaç?
sekiz yüz elli iki.
sekiz yüz elli iki.
Yok değil mi bu hiçbir yerde? Tamam, bunun sırt numarasını da öğreniriz sonra. Evet, kaçıncı oldu bu?
dört.
Dur. Bir dakika.
Hadi gitsin.
Aşmayan koçumuz bu abi. sekiz yüz elli iki dört numaralı koç dediğimiz koç bu. Senin hani beğendiğin koç var ya. O galiba abi. sekiz yüz elli
Oğlum aşmayanı az önce göndermedik mi?
İki taneydi işte.
iki tane onlar. sekiz yüz elli iki ve on bir sırt numaralı koç aşım yapmadı. iki ve üçüncü bölme.
Nasıl ya? Bir geçen şurada bir aşım yapmadı.
İki tane yan yanaydı.
İşte onlar iki bölme yan yanaydı. Az aşım vardı ikisinde de. İkisinde de onar tane falan.
Götürün bakalım, bir daha bakalım. Eğer aşmayacaklarsa ona göre muamele yaparız.
Onların ikisini aynı yere mi koysak? on biri de çıkar.
Yok yok, ayrı ayrı koyun, bir gözlemleyelim. Olmazsa değiştiriveririz koçları hemen. Bu dört numaranın kuzuları şahane çıkıyor.
on numara Hakan niye geldi?
Bak genç bu.
on altı.
Ah. on dört numara.
İşte böyle oldu. İşte geliyor. Özel bir harekat bir tur daha dönüyor. Daha daha. Ey, bir vurdum sana var ya. Ortadan ikiye bölündü.
Yok. Do doğru seksen.
Boynuzlarından ince alıyor.
Ulan kenar.
Evet. Bu da yedinci.
Bir koşacak şimdi bak. Onları şey gibi davranacak.
Evet. yedi tane pehlivan belli oldu. yedisi de koç katıma gidecek şimdi. Hadi bakalım onları yavaş yavaş götürelim. Koç katıma gidecek olan koçlarımızın tırnak bakımları yapılıyor. Unutmayın ki koyunlara aşılarını, parazit haplarını, vitamin mineral uygulamalarını, tırnak bakımlarını hepsini koç katımı öncesi yapmanız lazım. Aynı şekilde bu uygulamaları koçlara da yapmanız lazım. Çünkü koç katımı esnasında, koç katım sonrasında, doğum hazırlıklarında sıkıntı ve stresin bu dönemlerde koyuna iyi gelmeyeceği için mutlaka ve mutlaka koç katımı öncesi yapılması gereken önemli bakımlardır arkadaşlar bunlar. Şu anda tekniker arkadaşımız güzel bir şekilde bakımlarını, tırnak bakımlarını yapıyor. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tosuncuklar, tosuncuklar. Haydi bakalım.
Ya koçum sen. Kız siz ne yapıyorsunuz burada?
Eldiven getirmiş.
Joystick'le. Evet arkadaşlar. İşte gördüğünüz üzere şeffaf gres mi yazıyor bunda Gürkan Bey? Beyaz gres yazıyor değil mi?
Amaçlı üstün gres. Herhangi bir renk yazmıyor.
Bak ötekinde yazıyor. Bak ötekinde beyaz gres diye yazıyor.
Beyaz gres yazıyor.
Beyaz gres diye geçiyor bu.
Evet.
Bunun değişik değişik renkleri var da. Evet.
Mavimsi olanı var.
Evet arkadaşlar, bizim kullandığımız bu. Beyaz gres. Gerçi beyaz değil ama adı üstünde beyaz.
Hafif sarımtırak gibi ya.
Toz boyayla karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşımız işte gördüğünüz üzere koymuştu az önce gres boyayı, gres yağı. Üstüne de kırmızı toz boyadan göz kararı renklendirecek kadar koyuyoruz. Bu uygulamayı her gün yapıyoruz arkadaşlar. Her gün koçların göğüslerine bu boyayı sürmemiz lazım. Çünkü bir gün içerisinde siliniyor, çıkıyor koçun göğsünden. Açtığı koyunlara bulaşıyor.
Aynı bu şekilde olduğu gibi. Evet, boyayı hazırladık. Evet arkadaşlar, ilk bölmenin koçu geliyor. Şimdi koçumuzun göğsüne Gürkan'ın elindeki kırmızı Gresyalı toz boya karışımını süreceğiz. Nasıl süreceğiz? Şimdi onu göstereceğim sizlere. İşte görüldüğü üzere eldivenle eline aldığı bir avuç boyayı hayvanımızın göğüs bölgesine, iki ön bacağının arasına şekil A'da görüldüğü gibi sürdük. Şimdi o kimin üstüne aşarsa onu boyayacak.
bin yüz elli sekiz.
bin yüz elli sekiz. Evet, bin yüz elli sekiz koç gidiyor. Kaç numaraymış, okunabiliyor mu? Tamam. Kırkımdan sonra da bunların damgalarını tekrar tazeleyelim. Bakalım salar salmaz bir şey olacak mı? Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı e, nasıl koça hazırlıyoruz? Biraz ondan bahsedelim. yirmi beş gün kadar hayvanlarımızı meradan çekiyoruz arkadaşlar. Meraya göndermiyoruz. Onları kapalı bir yerde hareketlerini kısıtlamak şartıyla yüksek enerjili bir rasyonla besliyoruz arkadaşlar. Burada biz genellikle arpa kullanıyoruz. Buğday takviyesi de yapılabilir. Yapanlar var. Biz sadece arpa ile yapıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda da yonca kuru otunu kullanıyoruz. yirmi beş gün kadar bunları yüksek enerjili bir beslemeyle, bir rasyonla beslediğimizde yirmi beş gün sonra onları koç katımına getiriyoruz. Tabii bu yirmi beş günlük süre zarfı içerisinde koyunlarımızın yanında kesinlikle koç bulunmuyor. Koç görmüyorlar. Hatta ve hatta kokularını dahi almayacakları kadar koçlara uzak bir yerde oluyorlar. Bunlara dikkat ederseniz gebelik oranlarınız biraz daha yüksek olur arkadaşlar. Dikkat etmediğiniz takdirde koyunlarınız gebe kalmaz diyemem tabii ki de. Gebe kalırlar ama oranlarınızı biraz daha yükseğe çıkartmak istiyorsanız kapalı bir şekilde koyunlarınıza flashing uygulaması yaparsanız, yani meraya göndermezseniz, aynı zamanda da içlerine koç bulunmayacak, koçu görmeyecekleri, koça uzak olacakları bir yerde onları flashingle koç katımına hazırlarsanız koç katımından daha iyi başarı elde edersiniz. Bu yirmi beş günlük sürenin ardından arkadaşlar işte koyunlarımızı bu şekilde gördüğünüz üzere koç katım ünitemize getiriyoruz. Koç katım ünitemize koyunlarımız yirmişerli bölmeler halinde bulunuyorlar. İlk aşımımız gerçekleşti arkadaşlar.
Ha, bu kaliteler.
Evet, sıra üç numaralı bölmede.
Aç biraz. Aferin. Bu amcanın koçu.
İlk aşımına girecek diyebiliriz bu koçumuzdan için. İlk aşımını yapacak. Bakalım bu genç arkadaşımız nedenli başarılı olacak göreceğiz. Bu grupta yedi grup var arkadaşlar. yüz kırk koyun birden koça girecek bugün inşallah. Ee, tabii her gruptaki koyunların küpe numaraları bizde kayıtlı. Aynı zamanda da her gruba bir tane koç kattığımız için dolayısıyla hangi gruptaki koyun hangi koçtan gebe kalmış bilebiliyoruz. Doğan kuzumuzun annesi kim, babası kim hiçbir şekilde tereddütümüz, şüphemiz olmadan yüzde yüz olarak emin olabiliyoruz. Bunun ardındansa arkadaşlar biliyorsunuz koyunların östrus siklusu on yedi gün, on altı buçuk, on yedi gün gibi bir süreçten oluşuyor arkadaşlar. Bu on altı buçuk gün, on yedi buçuk gün dediğimiz bu süreci biz iki tur bekliyoruz. Yani bu koç katımında otuz beş gün tutuyoruz onları. Evet, tebrik ediyoruz. beş numaranın koçunun hazırlıkları yapılıyor. Küpe numarası kaydediliyor. Biraz sonra sırt numarası kaydediliyor. Göğsüne boyası sürülüyor. Evet, işte bu şekilde iki bacağın arasına gres boyayı sürüyoruz. Evet, koçumuz hazır. Bir sonraki bölmede başarılar diliyoruz. sekiz yüz elli iki kulak küpeli dört sırt numaralı koçumuz arayışlara başladı. Koklama faaliyetleri devam ediyor. Evet. İstenilen koku bulunamadı. Aramalar devam ediyor. Burada da beğenilen ve istenilen koku bulunamadı. Evet, dişimiz kuyruk salladı. Birbirlerine kur yapıyorlar.
Hmm, dört aşağı üstü var.
Tabii bu mevsimsel olarak farklılık göstermekte. Havaların çok sıcak olduğu dönemler, Ocak-Şubat ayı gibi havaların çok soğuk olduğu dönemlerde iki döngü bekletiyoruz koyunlarımızı otuz beş gün kadar. Ama e, Ağustos'un sonu, Eylül-Ekim aylarında koyunların normalde kendi cinsel aktivite gösterdikleri aylarda ise o zaman sadece yirmi gün kadar koçta tutmamız yeterli oluyor arkadaşlar. İşte e, şu an e, bir Nisan ayındayız ve yaklaşık olarak otuz beş gün bekletmeyi düşünüyoruz. Bu sayede koçumuzun açtığı her koyun burada görülmüş olduğu üzere boyanacak arkadaşlar. Biz de eşleşen koyunlarımızı gün ve gün buradan sayabileceğiz. Belki otuz beş gün bile beklemeyiz. yirmi beş gün içerisinde hepsinin aşımı gerçekleşirse o zaman daha erken de çıkabiliriz. Buradan bize zamandan tasarruf sağlayabilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda işletmemizdeki koç katım uygulamalarından birine şahit olduk. yirmi beş gün sonra, aynı zamanda otuz beş gün sonra tekrar koç katımlarımız olacak. Fırsat bulursak onları da sizlerle paylaşmaya çalışırız. Biliyorsunuz kanalımızda küçükbaş, büyükbaş, kanatlı hayvancılık üzerine eğitim videoları içeriyor arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bu eğitim videolarından sizler de istifade edebilirsiniz. Aynı zamanda da bu şekilde böyle eğlenceli görüntülerin olduğu çiftlikte güzel vakit geçirdiğimiz bazı günlerimiz oluyor. Onları da sizlerle paylaşıyoruz. Beğendiğiniz takdirde beğen işaretine basarsanız, abone değilseniz abone de olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Bir videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.